Sarayım yukarıya. Asılı üstünde. Ha? Anlamadım. Hemen de. Ha? Fazla yüklenme ha. Boşaldır sana.
Aman bebeğim, bak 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 bak. Çok boşaldı.
Bırak boşalsın sana. Hayır basarsa. Kafa atmazsan yine Aytaç.
Oo. Oh. Kaçtı mı? Kaçtı mı be?
Yok yok, toriktir, toriktir o.
Yok.
Eğer bolardıysa toriktir. Kafa atacaksan şimdi tekrar. Şimdi tekrar kafa atacak. Toriktir o. Basacak şimdi tekrar aşağı. Çok sıkmadan şimdi boşalacaksa tekrar. O deli gibi gezecek şimdi.
Akşam yazmadım ben.
Ne yazdın? Bak şimdi suyun üstüne bak. <laughs> Dümdüz çıkacak suyun üstüne. Kamışın burnuna bak. <laughs> Nereye gitti bu ama? Güneşe doğru gider. <laughs> Ya nereye gider Aytaç ama? <laughs> Ha? Aytaç. Şimdi şaka bir tarafa. Kalama fazla sıkı olmasına aşağı bir daha basacak sana. <laughs> Jet ski yapan ha.
Titremesinden belliydi be toriktir diye. Minner öyle kafa atmaz. Ha? Açar. Bırak atsın. 10 kilo civarında bir toriktir o. Bırak atsın. <laughs>
Aç bebeğim, ne kadar açacaksın? Aç güzelim, aç. Çok şeye gitmeyelim. Ha, daha açar daha.
Abartısız. Öyle bir 5-10 dakika daha mücadele edeceğim bununla. Kolay değil bunu almak yukarıya.
Sabırlı adam.
Ha? Sabırlısın.
Aşağı basar.
Beklemedeyik. Arkadaş dedi ki sabahleyin kahvemi içmeden ben balık yakalamam.
İçerkandan bitirdim daha.
İçerkandan İbrahim kahvesini içerkandan aldı arkadaş. Yukarı yukarı çıkar gene. Basar be. Ha? E konuş be yerim o. Konuş. Ha? Cımbızından alacağım ağzına lafları ha.
10 kilo.
Ha tarttın da yani.
Taşmıyor bakayım daha ne kadar çıkar.
Köpek balığı olmasın Aytaç. Olur tabii, ne için olmasın. 140 metreye geldik ha. Balık 90'da vurdu, 140'a geldik.
Biraz daha değil.
O kendi kendine güç alır şimdi kaşara. Bu videonun kaydı bitmez sana söyleyeyim ha. Akşama kadar gezdirecek bizi. Balık 88-90 gibi metrede vurdu, getirdi bizi 150 metreye. Neredesin Aytaç? Gelsen daha.
Olmaz, olmaz.
Göz kırpma, gözükme gözükme.
En nihayet balığı gördük. 95 metrede. En nihayet 155 metreye geldik. 95 metrede balığı verdi. Hadi Aytaç al kendini artık yukarıya. Çatladı o balık. Gelir artık yukarıya. Aldı yolu yukarıya gelir artık.
Eskisi gibi değildi.
Ha?
Eskisi gibi tamam kaldı.
Ya çatladı artık değil. Çatlamadı da baygınlık geçirecek artık balık.
Yok ben çatlayayım be Doğan abi.
Sen de şimdi çatlayacaksın.
O çatlayacak işte.
Ha? 70 metreye geldik.
Hadi amcam. Taktik burama bir akşam akşam yedi.
Neye söyledin? O sadece domuz vuracak üzerine. Sen ne dedin?
Tam beter oldu ama.
Hadi bebeğim.
Hadi ben de senin balık alayım artık.
Tamam Doğan abi.
Biraz daha yükselttik balığı ha. Neredeyiz şu anda? 50 metredeyiz. Al artık yavruyu yukarıya. Hani yeni? Görmem daha. Aytaç bu mineridir ha. Doğru yere benzer, mineriye benzer. Doriktir. Yatır sağ tarafa. Sağ tarafa yatır. Sağ tarafa yatır, gelsin bu tarafa. Sar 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 sar. Sar daha. Sar sar. Sar sar sar. Yatır sağ tarafa.
Hadi.
Oo, Aytaç. Mal kuvvetli ha. Geleceğim bu tarafa. Alasın.
Bir dakika
Emniyetli bir yere koy. Balık çatladı artık.
kendimi bir
Fena halde çatladı.
Hoppa.
Kabloya dikkat et orada.
Bana ne ya?
Ha? Dikkat et ha.
Vallahi.
Tebrikler Aytaç. Çok güzel. Çok güzel bir görüntü.
Çatlattın be beni balık be.
Yaptı seni.
Çatlattı beni. Kim çatladı?
O çatladı. Sen çatlamadın.
Ali abi kafaya atayım kendine.
<laughs> Bravo.
O bana atardı da.